Efendim Multiplayer ekrandan hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sol tarafımda Tuncay Arslan var.
Merhaba.
Sağ tarafımda Orhun Kayalp var.
Merhabalar.
Bugün gündemde olan film haberleriyle karşınızdayız. Zaten hepinizin malumu bileceğiniz üzere Justice League, Spider-Man fragmanları yayınlandı. Bir haberimiz de Venom'dan. Venom'un filmi geliyor. Bildiğiniz o
Evet.
Evet.
Spider-Man'in düşmanı olan kara kuru adam Venom'un filmi geliyor ayrıca. Ama hemen şunu not olarak belirteyim. Yine bu videoda ParaMara ile birlikte yaptığımız bu videoda iki kişiye Steam'den 50 liralık Steam cüzdan kodu hediye edeceğiz. Nasıl kazanacağınızı videonun sonunda görebileceksiniz deyip konuya geçiyorum. Şimdi öncelikle Justice League'den başlayalım. Hadi en erken o yayınlandı, onunla başlayalım. Şimdi Justice League'in fragmanını temel olarak beğendiniz mi? Temel soruyla gireyim.
Ben en beğendiğim şeyi söyleyeyim fragmanda.
Söyle.
Yani filmde ne olacağını anlatmıyor tam olarak. Yani başından sonuna kadar filmi vermiyor.
Değil mi? O çok, onun ne kadar kıymetli olduğunu Spider-Man'in fragmanını izleyince bir kez daha anladım ben yani.
Evet. Evet.
Ben de açıkçası o konuda katılıyorum. Genel olarak da beğendim ama ya bir olumsuz şey söyleyeceğim. Onu devamında söylerim ya da oradan gireyim mi direkt?
Söyle, söyle.
Cyborg mu?
Şöyle bir şey var. Hayır hayır.
Ekran kartı Cyborg.
Onlarla hiç problemim yok ya. Onlarla hiç problemim yok. Karakterler eyvallah. Hani Superman gözükmemiş falan. Hani bununla da bir ilgili sıkıntım yok. Ama ya mesela Wonder Woman'ın trailerını gördük yakın zamanda. O biraz daha böyle, tabii onda da böyle şakalı komikli böyle bir kısım falan vardı ama daha böyle bir orijin hikayesi, daha böyle ciddiydi. İşte çocukluğuna gidiyordun, işte sert bir aile yetişti falan. Birazcık daha böyle ya galiba aslına bakarsanız ben katıldığım her böyle trailer şeylerinde falan bunu söylüyorum ya, karanlık, birazcık karanlıklaştırın şu atmosferi. Yani bu sürekli
Bir şey söyleyeyim mi? Atmosfer karanlık ama mizah çok mizah.
Ha evet.
O bana çok tezat geldi mesela. Her şey çok karanlık. Renk tonları, Zack Snyder'ın o karanlık, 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 karanlık ama böyle içeride ya <laughs> sanki böyle üç adam vampir şatosuna girmiş de muhabbet ediyormuş gibi bir hava var yani kendi arasında.
Ha aynen. Doğru aslında. Evet. Ya bak Flash mesela birazcık daha ergenimsi bir karakter.
Evet.
Bak hani onun şaka yapmasını biraz anlayabiliyorsun ama mesela Batman de şaka yapıyor yani hani.
Yani koskoca Batman'sin.
Ha.
Sana soruyorlar senin süper gücün nereye istiyor?
Zenginim.
Zenginim diyor şimdi.
Zenginim diyor. Ya haklı ama yani
Hani böyle bir espri de yapabilir ama bir yandan da düşünüyorsun ya yapmaz aslında da diyebiliyorsun yani. Tam bir
ay,
Yapabilir.
yakıştıram yapabilir ama yani tam
Yapabilir.
Aquaman'e falan da yani Jason Momoa yani hani böyle sakallı makallı abi vesaire.
ikilemde kalıyorsun.
O da böyle biraz hani zibidi gibi böyle konuşuyor vesaire.
Evet,
Zibidi.
Yani ha.
adam kralsın ya. Efendi ol lan biraz.
Oğlum kıtan var, kıtan yer altında.
<laughs> Abi su beyine çok gidince o oksijen olur.
Atlantis kaybolmuş, insanlar teorilerini yazmış. <chuckles>
Duyamaz tam böyle, o espriye vurur.
Ve arada bir sudan çık, bir yürü, bir dolaş, bir oksijen çek içine.
Evet.
Yürümüş adam ama zaten. Kasları görmüyor musun? O su altında yapılacak kas değil onlar yani.
Yap.
Bir o yani Justice League bence DC yani hani en azından gördüğümüz kadarıyla DC evreni için hani güzel bir film olacakmış gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi birazcık hani ya kendinizi böyle birazcık şeye satmayın yani basitleştirmeyin her şeyi. Zaten izleyici de hani en casual izleyici de o kadar çok mizah sevmiyor. Hani sevmiyor demeyeyim daha doğrusu, hani o kadar yüksek dozda istemiyor. Onu birazcık daha dengeleselermiş, biraz daha böyle bir ciddi bir şeye, yani kendilerini birazcık ciddiye almaları lazımmış gibi geliyor.
Ya diyorum ya bak, bir ton sıkıntısı var.
Onun dışında şahane.
Böyle şöyle düşünün.
Evet.
Mouse'da bir şeyi tam ayarlamaya çalışırsanız denk getiremezsiniz ya. Bak, bir tarafta mizah, bir tarafta karanlık ton var. DC'nin başındaki o Zack midir nedir artık hani filmlerle ilgili.
Evet.
Hani mouse imleci getiremiyor. Bir çok karanlıkta kalıyor. Ulan biraz şunu ortalayayım derken pıt diye kayıyor buraya.
Aynen.
Hani oyunlarda vardır ya denge oyunları böyle.
Aynen.
Aynı onun gibi ya. Ya buradalar ya buradalar gibi izlenim edindim ben de.
Evet.
Ama ben fragmanda şeyi sevdim mesela.
Tamam her şey çok abartı. Her şey çok yüksek volümler. O biraz en başta bir garip geldi bana. Yani kendi yaşadığım dünyaya ayak bağdaştıramadım. Yani her şey çok bambaşka bir yerde geçiyormuş gibi.
Biraz.
Yani dese ki biri bana mesela bu film Mars'ta geçiyor, şaşırmam. Yani çünkü dünyaya dair bir şey görmedim fragmanda. Hani hep böyle koridorlar, kapalı yerler veya çok böyle Amazon savaşlarına gelip böyle büyük birbirlerine girdiği yerler falan.
Aynen.
Çok böyle postapokaliptik bir havası vardı filmin. Belki de öyle bir ortamda geçecektir, bilmiyorum.
Belki de.
Çünkü önceki filmde ona bir tease yapıyordu. Ama mesela şey hoşuma gitti. Yani daha doğrusu filmden en büyük beklentim o. İyi bir film olması hiç önemli değil benim için. Yani çok iyi olması gerek yok. Ama aksiyon olacaksan abi harbiden aksiyon ol yani. Mesela Batman vs Superman'de o kadar üzerine durdukları Batman ve Superman'in aksiyonu yani ya Batman'in 8 kişiyi dövdüğü aksiyon daha güzeldi bence.
Evet. <chuckles> Ben bir de şeyi çok seviyordum. Onda böyle hani distopik bir geleceğe geçiyor falan ya.
Evet.
O kısmı falan da güzeldi.
O kısım da güzeldi.
<chuckles> Ama
Şimdi o kısma mesela paralel bir top atacaklar mı burada?
keşke.
Yani bence Batman'in aksiyonları o BVS dediğimiz o hani ikisinin birbirine girdiği kısımdan çok daha iyiydi.
İyiydi.
Bu film en azından aksiyon konusunda hani çok fazla aksiyon sahnesi olacağı belli, aşikar görünüyor. Zack de bilir aksiyon şey yapmayı. Hala Zack çekiyor değil mi? Bırakmadı o.
Evet.
Galiba bırakmadı.
Ha, bırakacaktı, gelecekti.
Babamızın oğluymuş gibi konuşuyoruz ha.
Zek'cim sen bilirsin. Yani soy ismini söylemeye üşeniyorum yani.
Çok bakmadım da ya. Snyder.
Yok, üşeniyorum artık. Zack Snyder her seferinde aynı şeyi
Ha, şey.
Zeki değil mi aslında adı?
söylemeye.
Zek de değil yani. Türk çocuğu.
Zekicim sen bu işi halledersin diye Zek, özür diliyorum senden Mr. Zek. Yani aksiyon sahnelerini iyi kotarsın versin. Tek şu an Justice League'den beklentim o hikaye olarak iyi bir hikaye sunması hiç önemli değil benim için sadece. Çünkü artık iyi hikaye beklemiyorum süper kahraman filmlerinden.
E tabii canım yani.
Standart hikaye güzelce versin, güzel aksiyon sahneleri olsun yeter diyorum yani.
Ya birazcık da mesela Christopher Nolan'ın Batman üçlemesinden birazcık şey almak lazım ya. Feyz almak lazım. O mesela şey demiş ki evrenini bizim evrenimize yaklaştırmıştı biraz hani.
Gerçeğe oturmuştu.
Evet yani bir şey yapabiliyordunuz böyle bir yani ki, neydi onun adı? Kendinizi bağdaştırabiliyordunuz o şeyle. Bizim evrende oluyor falan.
Empati yapmaktan bahsediyorum.
Empati, aynen empati yapabiliyordunuz. Anlayabiliyordunuz o dünyayı.
Ya zaten her şey onun bıyığının altından, bıyığı da yok gerçi Christopher Nolan.
<chuckles>
Bir Batman tutturdu, herkes ulan süper kahraman filmler bir şahlandı. Biz de yapacağız, biz de yapacağız, biz de yapacağız diye diye.
Tabii tabii. <chuckles>
Yani DC erken girdi geç çıktı gibi bir şey oldu yani.
Yani biraz.
Ay neyse. Spider-Man'e mi geçelim o zaman? Var mı ekleyeceğiniz Justice League'e ilgili?
Hadi geç bakalım.
Geçiyorum. Spider-Man.
<chuckles>
<laughs> Geçtim. Nasıl geçmemi istiyordum? <laughs> Spider-Man'in fragmanı sen zaten bahsettin. Yani daha sonra ben oradan senden aldığım pası bir gole çevirmeye çalıştım ama fragmanda bu kadar fazla şey gösterilmemeli abi ya.
Evet.
Abi her şeyi koymuşlar ya. Oha dedim izlerken yani. Bayağı başı, ortası, sonu yani film izlemiş kadar oldum.
Ya fragman aslında o da ayrı bir sanat. Onun da ayrı bir ritmi olmalı. Yani
Evet.
Tabii tabii.
hakikaten onun da ayrı bir kurgusu olmalı. Direkt filmden direkt sahneleri koy böyle birkaç tane seçip o olmamalı.
Kesinlikle.
Şu an o oldu biraz yani.
Suicide Squad mesela çok güzel örnek. Yani Suicide Squad ne güzel fragman çıktı. Film kötü ama yani fragmanı çok güzeldi ilk çıkan fragmanı.
Evet. Evet.
Spider-Man çok klasik bir fragmanı var ama çok fazla sahne vermişler adamlar
<chuckles>
Evet.
yani. Hani bunun bir satış tekniği mi oluyor bu? Ne oluyor anlamadım ki ben.
Ben de anlamadım onu ama yani hani gerçekten Serendipity çözümü verdi işte başta hani Gerçi trailer var ya, niye spoiler olsun? Yani kıyafeti geri alacak ha falan tekrar başa... Ya yani ben her şeyi biliyorum.
Bak düşün, anlatırken bile spoiler olabileceğini düşünüyorsun.
Evet.
Adam fragmana koyuyor yani bunu.
Koymuş yani. Ya bilmiyorum yani şeyde Iron Man'la arasındaki o kadar muhabbetler vesaireler gerçekten mentor olarak filmde ne kadar yer alacağını bile biliyor. Hatta muhtemelen Iron Man'de bütün sahneleri koymuşlar falan gibi bir şey var yani hani öyle geliyor bana.
<laughs> Değil mi?
Daha fazla yer almaz gibi geliyor.
Ben de öyle geliyor. Büyük ihtimalle.
Yani <laughs> abi ne yapıyorsunuz yani hani birazcık gizem yani.
Ya ben film açısı, ya fragmandan şunu anladım. Film seyretmiş kadar olduğum için söyleyebilirim. Keyifli bir film olacak gibi duruyor.
Tabii tabii.
Ya da oldu bizim için. Seyrettik fragmanda, bilmiyorum yani.
Evet.
Evet.
Ama böyle bir twist durumu olursa yani şaşırtacak bir şey. Aslında fragmana yani fake atarlarsa bize hiç zannetmiyorum.
Ha tabii canım, belki de her şeyi bilmiyoruzdur.
Bence çok klasik bir hikaye olacak.
Ben de. Evet.
Yani kötü adam var. O kötü adamla yaşadığı klasik bir kahramanın çatışması. Aman tanrım kendimi tanımam lazım. İç çatışmaları.
<chuckles> Zaten ergen.
İç çatışmanın ardından çıkıp yani hani dövmesi lazım. Ama mesela şey hoşuma gitti benim. O ergenlik itici olabiliyor zaman zaman ekran önünde gördüğünüz zaman.
Evet.
İşte Twilight'ları biliyorsunuz hepiniz yani. Ama buradaki o doğallık iyi yansımış gibi geldi bana ekrana.
Yansımış, evet.
O hani arkadaşıyla olan ilişkisi, kendisinden uzun kız arkadaşı olması, hani tam ergenlik problemleri yani. Abi kız benden uzun ya falan diye. Hani onları güzel vermişler gibi hissettim. Bilmiyorum siz nasıl buldunuz işin mizahi yönünü veya aksiyon yönünü?
Ya mizahi yönü açısından hani çok böyle bariz bir şey göremedim. Evet, bir mizahi tonu olduğu belli ama hani değerlendirecek kadar filme gitmeden söylemek zor.
O değil yani. Zor.
Mesela Deadpool'un fragmanını izlediğimde de böyle çok özel bir şey görmemiştim ben ama filmi izlediğimde beğenmiştim
Tabii. <chuckles>
Keyif aldım.
mizahını. Yani o yüzden gitmeden bir şey söyleyemem. Ben şunu söyleyebilirim. Yani ergen olması benim ilk başta çok böyle bana garip gelmişti.
İtici mi?
Evet, çizgi romanda yaşı küçük ama ergen gibi gözükmüyor çizgi romanlarda. Biraz daha hani büyük, daha olgun bir tipte. Hep gözümde öyle canlandığı için Örümcek Adam. İlk çocuğu bir de hani aratıp baktığımda bildiğin liseli çocuk, küçük çocuk çıkıyor yani.
<laughs>
<laughs> Şimdi yine fragmanda biraz daha bir en azından oturaklı gözüküyor. Bir çalışmış falan herhalde.
Evet, vücut yapmış.
Daha bir farklı bir tipi var. Biraz daha olgunlaşmış yani. Alışırım herhalde, bilmiyorum.
<laughs> Zamanla ya da filmde artık izleyince alışacaksın el mahkum yani.
Evet. Yavaş yavaş alıştım da hatta yani ilk gördüğüme göre.
Ya ben şu an karakterle oyuncuyla hiçbir sorunum yok ya. Alıştım yani. O fikre alıştım en azından. Civil War'da alıştırdılar beni, onu söyleyebilirim.
Ya bir de şey açısından da güzel geliyor bana biraz da. Ya ulan herkes 35'ine geldikten sonra mı süper kahraman oluyor arkadaş? Hani biraz daha genç işte efendime söyleyeyim hani yani daha neyin ne olduğunu bilmeyen biraz bebenin hani bu güce sahip olup onunla bir şeyler yapıyor olması da tatlı da geliyor.
Ya sıkıntı orada şu, Spider-Man olması bu karakterin.
Hani oraya biraz renk katmış. Bence çok kötü değil.
Yani herkesin zaten çok kez gördüğü ve erişkin haline çoktan filmlerde gördüğü
Ama
Evet.
yani.
ama tekrar şimdi çocukluğuna dönmesi hani biraz...
Bir de adam adam Spider-Man adam yani.
Yani evet, adam gibi adam Spider-Man olması lazımken ya orada tabii stratejik kararlar da var.
<chuckles>
Şimdi erken yaşta çocuğu aldığın zaman 10 yıl Spider-Man yapabilirsin filmlerde
Tabii.
Evet.
ama belli bir tanınmış aktörü aldığın zaman parası çok fazla oluyor.
Bir de bu aralar modada yani genç aktörlerle
Çünkü uzun vadeli çalışmak istiyor artık yapımcılar.
Evet.
Eskiden mesela belli bir yaştaki adamı alıyorsun, 3 film sonra adam 10 kat daha fazla para istiyor. Yoksa ben giderim diyor. Ulan şimdi o adam gitse filmin izlenmeleri düşecek. O yüzden diyor ki Marvel, ben diyor veya işte Disney kimse artık. Ulan genç yaşlı adam alıp onu sevdirelim. 10 yıl boyunca ucuzdan kapatalım biz bu adamı, 10 yıl bize köle gibi Spider-Man olsun diyor.
ama uzun vade olması bir yana bu young adult dediğimiz türe olan ilgi tavan yaptı. Yani romanlarda falan da Hep bu tam evet, çocuklukla gençlik arasındaki o kitle en çok para harcatan kitle.
Ha öyle mi? Ama o hep öyleydi ya. Hep öyle değil miydi o? Bizim zamanımızda da öyleydi.
Gittikçe arttı ama daha da arttı yani. Sürekli artıyor çünkü çocuk sayısı da artıyor bir yandan.
E tabi yani ölenler, çocuklar artıyor.
Yani.
<laughs> Çocukluktan çıkanlar da oluyor aynı sürede.
<chuckles>
Mesela biz de çocuktuk, çıktık falan yani. Çocuk sayısı artıyor mu acaba dünyada?
Tabii böyle bir araştırma yapmadan söylüyorum da yani çocukların para harcatması artıyor en azından, evet.
<laughs> Yani. Çünkü şeyi biliyor. Yani herkes aynı yaşta kalmıyor. Belli bir zaman sonra <laughs> gidiyor.
Tabii.
Sen bana geçen videoda çıkmıştın ya, şimdi ben sana çıkıyorum. Var mı ekleyeceğiniz bir şey Spider-Man'le alakalı?
Yok, hayır.
Ya işte şey var, son olarak ben onu demek istiyorum ya. Yani normalde trailer izlerdik, gaza getirirdi.
Söyle canım.
Bu gazımızı aldı yani böyle ha falan.
Evet bak o doğru bir şey.
Mesela en son gaza geldiğiniz trailer neydi hatırlıyor musunuz?
<chuckles>
Ben Suicide Squad çok gaza gelmiştim. Hoşuma gitmişti fragmanı.
Ben hatırlayamıyorum en çok ne zaman, hangi filmde gaza geldim.
Ben de hatırlayamadım ya. Aa yok, aslında Wonder Woman'da ben bayağı gaza geldim ya. Yani şey falan, çocukluk hali Diana'nın
Wonder Woman.
Tabii kadını görünce
şey, kılıca, hayır, hayır, çocukluk halinde kılıca bakıp şöyle bir, ya çok da şahane çocuk oyuncu bulmuşlar. Şöyle kılıca bakıyor şöyle bir şöyle, yani dudağının yarısıyla böyle bir gülüyor. Hani annesi o kılıç senin için değil falan da.
Ben bu kılıcı alacağım lan.
Ha aynen ama vay anasını ya diyorsun ve hani yürüyor gidiyor oradan.
<laughs> Ben Wonder Woman'ın ilk fragmanında gaza gelmiştim ben de.
Evet o da.
Batman vs Superman fragmanında gaza gelmiştim. Do you bleed? You will falan. Hani orada kim gaza gelmez yani?
Aynen.
Adam do you bleed diyor Superman'e lan. Gaza gelmedim mi orada? <laughs> Sen o zaman bu soruyu sorma.
ben gaza gelmedim.
Sen hiçbir şeye gaza gelmiyorsun çünkü. 300 Spartalı fragmanı çok gaza getirmişti beni. Onu da söyleyebilirim yani.
O zamanında evet.
Evet. Dın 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 dın.
Ben gaz işleri sevmiyorum aslında, o yüzden gaza gelmiyor olabilirim.
Ama anime seyreden adamsın. Nasıl gaz işleri sevmiyorsun ya?
Ama ben animelerin gaz tarafını sevmiyorum.
Ha.
Ha.
Hikaye, karakter tarafını seviyorum.
Olur mu ya o özel Rasengan'ını yapacak, özel gücünü açacak falan böyle Dragon Ball'lar falan.
Ben Dragon Ball'un komedisini,
<chuckles>
Ha.
macerasını seviyordum.
Peki.
Z tarafını sevmiyordum. O full aksiyon.
Peki. O zaman son iki haberimize geçelim. Bir araya hemen Tomb Raider haberi sıkıştırayım. Tomb Raider'ın kadın oyuncusunun olduğu ekran görüntüleri yayınlandı. Kadın oyuncusu ne demekse. Tomb Raider <laughs> filminden yeni ekran görüntüleri yayınlandı.
Aynı kişi değil mi ya?
Nasıl aynı kişi değil mi?
Kadın nasıl ya?
Ya son seçilen...
Tomb Raider, son Tomb Raider için seçilen aktör var ya. O aktör set fotoğrafları.
Evet yani ilk iki oyunu da.
Hayır, yeni oyun değil.
Yok yok, oyun değil, film.
Film.
Ha, pardon ya.
Bu bir film haberi. O şu anda film.
Ben şeye gittim bayağı. Rise of Tomb Raider'dan Oo.
Hayır. <laughs> Evet.
Şeyde oynayan abla, bu Ex Machina diye bir film vardı. Oradaki
Tamam.
Abla.
şey abla.
İsmi neydi? Neyse önemli değil.
Robot.
Alicia Vikander mi öyle o tarz bir şey.
Tamam, çok dert değil. He.
Böyle Ukrayna taraflarından bir ismi var yani kendisinin.
<chuckles>
Set fotoğrafları yayınlandı. En çok dikkat çeken şey 2013'teki reboot yapılan Tomb Raider'ı baz alıyorlar gene ve bayağı baz alıyorlar işte. Babasının izinden giden bir Lara Croft'u oynuyoruz. O sırada gemi kaza yapıyor. Aynı Tomb Raider 2013'teki gibi adaya düşüyor. Aynı olmuş. Hatta kıyafet bayağı birebir geldi bana. Hatta böyle ya biri bana desek demesek yani. Bak mesela Enis bu fotoğraf için ne düşünüyorsun dese fan made film falan yapıyorlar herhalde derim yani. Bayağı cosplay gibi giydirmişler.
Evet.
Birebir giydirmişler yani. Oyuncular için hoş tabii ama bir filmin iyi olması için birebir olması yetmiyor her zaman için. Onu konsantre hale getirmeleri lazım. Mesela Tomb Raider zaman zaman sert olabilen bir oyundu. Böyle bir hani taciz, ağır saldırılara girecek noktaları da vardı.
Vardı.
O tarz şeylere girecekler mi yoksa biraz daha böyle hani hey dış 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 bakın Lara Croft ve silah kullanmayı öğrendim ben tak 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 gibi bir şey mi olacak? Göreceğiz film çıkınca deyip son haberimize Geçiyorum. Venom filmi. Ne düşünüyorsunuz? Bir Venom filmi geliyor. Hemen şu bilgiyi paylaşayım. Ekim 2018'de çıkacak film ve filmin sınıflandırılması çok ilginç. Venom konu alacak film. Action, horror, sci-fi gibi bir sınıflandırma. Yani korku.
Aynen.
Hatta siz filmle ilgili düşünceleri söylerken ben ona bir daha bakayım, kontrol edeyim.
Başlamak ister misin Tuncay?
Başlayayım. Ya benim merak ettiğim hangi Venom'u konu alacak? Çünkü bu Venom'un da
Ha.
Evet.
farklı serileri falan var.
Simbiyosis, mimbiyosis falan filan.
Hani bizim bildiğimiz Venom bu Eddie Brock.
Değil mi?
Peter Parker'ın sevgilisini götürdüğü, aralarında bir husumet olan o Eddie Brock. Ama eğer korku olacaksa bence o değil.
Korku olacakmış, evet.
Bir de yani şu da var.
Sci-fi de bir yandan da.
Diğer sinematik evrenden ayrıymış. Yani bağımsız. Eğer için
Evet, bu şunu araya gireyim, çok pardon, bilgi olsun. Sony kendi yapıyor. Yani Disney'in Civil War ile falan alakası yok. Sony'de isim hakları Sony Spider-Man'i vermişti zaten Disney'e. Bunu Sony kendi yapıyor Venom filmi olarak.
evet. Yani bu demek oluyor ki içinde biz Peter Parker görmeyeceğiz. Örümcek Adam olmayacak ki yani en baba rakibi aslında. O olmayacaksa bence Eddie Brock değil. Bildiğim kadarıyla detaylı bilmiyorum ama korku öyküsüne müsait olan bir Venom vardı. Biraz daha böyle simbiyotun millete saldırdığı, bilim adamlarının öldüğü falan. O tarz bir şey olacak herhalde.
Ben de işin sci-fi, horror ve action olarak geçmesi aklıma hemen şey getirdi. Uzaya çıkıp oradan simbiyot kapan bir hikaye vardı ya.
Yani böyle Alien tadında bir şey
Evet.
Ha, o tarz bir şey olma ihtimali var.
olacak herhalde.
Yani sanki Venom'un böyle hani bir karakter olarak değil de böyle simbiyot olarak alien kafasında durup insanları korkutabileceği ilginç, çok beklentilerimiz dışında bir süper kahraman olarak bakmayacağımız film görebiliriz yani. Hani belki de Venom derken o Venom değil abi.
Mümkün.
Hani zehir olan başka anlamda Venom'dan da bahsediyor olabilirler. Onu da bilemem yani. Şimdi son anda değişmesin heriflerin fikri.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bizim çocukluğumuzdaki çizgi filmde de mesela Venom vardı ve orada çok yani ilk etapta birazcık onun sürreal bir havası da olduğundan böyle bir şeydi. Bizi korkuturdu.
Korkutucu.
Evet, ürküten bir yanı vardı. O ürküten yanını sınıflandırmasından da hareketle yansıtabilirse ve hani ya tabii şey de var. Yani sci-fi kısmı gerçekten acaba nasıl oluştu Venom falan gibi kısmına mı gidecekler? Gerçekten uzayda mı geçecek? Hani
Ya bence Venom insanları doğuruyor macerasından ziyade ben o alien teorisine çok yakın olacağını düşünüyorum
evet, ya muhtemelen en yakın o gözüküyor.
Evet, bilim adamları böyle konuşacak, araştırma falan bulacaklar.
yani.
Aa bilmem ne gitmiş, nerede falan, elektrikler kesildi, birileri öldü, bitti film.
Bir de <laughs> simbiyot böyle geliyor falan.
Ama gerçekten şu sınıflandırmasından ötürü ve hani işte Spider-Man'siz Venom'a odaklanan bir hikayeden ötürü tam da ne beklemem gerekiyor, ne beklemem, yani genel olarak hepimizin ne beklemesi gerekiyor çok bilemiyoruz. O ilginç olmuş.
Evet, bir havada bir boşluk var ama tabii önemli bir nokta sonuçta yani. Bir de şöyle bir şey var. Yani şimdi Sony yaptığı için filmi çok da böyle sıcak bakamıyorum maalesef.
<chuckles>
Çünkü kendileri çok yakın zamanda Spider-Man filmleriyle evet biraz sıkıntı yaptılar yani.
Canını okudular yani. <chuckles>
Hatta Disney ver lan şu elindeki oyuncağı deyip Spider-Man'i aldı gibi bir şey oldu. Venom filminde nasıl bir şey yapacaklar? İlginç. Farklı bir tarz ama insanlar artık kaymaya başladı. Yani bu işte Fox'un Logan'ları ve Deadpool'ları artı 18 yapması, onun dışında işte Sony'nin de biraz böyle gözünü farklı bir pencereye açmış olabilir.
Evet.
Yani biz de artık aynı şeyleri, çünkü hep doygunluk seviyesi var ya, o seviyeye ulaşınca insanlar hep farklı şeylere atılmak istiyorlar.
Evet.
O seviyeye gelindi şu an ve farklı şeylere gidilmeye başlandı gibi duruyor yani. Var mı ekleyeceğiniz bir şey arkadaşlar?
Hayır, daha fazla bilmiyorum.
O zaman sorumuzu soralım. Sizce Justice League ve Spider-Man, ikisinin de fragmanı gördünüz. Çok alakasız iki soru olabilir ama hangisinin daha iyi olacağını düşünüyorsunuz? Onu söyleyebilirim yani. Sebepleriyle beraber yazın. Bu yorum sorusu tamamen yani hani iyi, şu değil yani illa karşılaştırma yapmanıza gerek yok.
Tabii.
Hangisi size yakın geliyor? Neden? Bunun cevabını atmanız yeterli. Nasıl cevap atacaksınız? ParaMara uygulamasını indirdikten sonra üye olacaksınız. Ardından para iste kısmına girip 50 lira yazıp altındaki mesaj kısmına yorumunuzu atmanız yeterlidir. İsterseniz yorum yazdığınız bir yerin fotoğrafını çekip fotoğraf ekle kısmından da bize gönderebilirsiniz. Bir hafta içerisinde aşağı yukarı arkadaşlarımıza, bir hafta 10 gün içerisinde kazanan arkadaşlarımıza ulaşılacak. Telefonlarına mesaj gelecek uygulama üzerinden. Yani bildirim gelecek daha doğrusu, kazanmışsınızdır diye. İki kişiye 50 liralık Steam cüzdan kodu hediye olacak diyelim ve kapatalım. Var mı ekleyeceğiniz şey konuştuklarımızla alakalı?
Hayır.
Yoksa güle güle. Niye böyle kovar gibi?
<chuckles>
Gidin buradan.
Evet, güle güle.
<laughs> Hadi bay bay.
Görüşmek üzere.